Evet takipçilerimiz, bugün e, Kadınlar Ligi başladı. İkinci Lig e, B grubunda mücadele eden Osmaniye e, Kadın Spor ekibimiz bugün kendi sahasında, Fakuşağı'nda sentetik sahada e, Giresun Sanayi ekibini e, konuk ediyor. Buradaki heyecanı Resul arkadaşımızla beraber sizlere e, aktaracağız. E, güzel bir çekim olmasını, güzel e, bir yayın olmasını e, tabii ümit ediyoruz, bekliyoruz. E, maç henüz daha yeni başladı. sıfır sıfır karşılaşma devam ediyor. Bundan sonraki önemli dakikaları sizlerle paylaşacağız. E, iyi seyirler diliyorum.
On numara, Giresun on numara. Hocam çıktı hocam zaten.
Ama aynı senin gibi oldu ya. Biraz
İçeride çizdim ya. Çizdim. Yaptı, yaptı.
Git kızım, git git git. Git ileri. Vur, vur, vur. Hocam, offside hocam. Dön orta saha, dön topa dön. Al biraz ileri doğru al, al.
Vur ileri vur. Açın sana.
Evet.
Havada dönen top, Duygu güzel. Topa. Dönen top. Hadi hadi. Güzel. Al git, al git, al git, al git, al git. Duygu hadi Duygu.
Asya ne bakıyorsun Asya? Girsene.
Çatlak parmağıyla şov yaptı. Pasa geçin.
Oyna uzun oyna.
Kırılmış mı?
Evet, Osmaniye takımımız ilk karşılaşmasında kendi sahasında iki sıfır mağlup oldu. E, tabii ilk karşılaşma, daha henüz bunu ölçü olarak göremeyiz. E, ama e, yine de farklı bir heyecan, değişik bir heyecan. İzleyenler çok heyecanlandı. Gerçekten bizler de heyecanlandık. E, Erdal Kırıkkanat hocam yanımda, onunla da röportaj yapacağız. Hocam öncelikle e, yani bu maçtan hiç bahsetmek istemiyoruz. Sadece çok büyük zorluklar, güçlükler çektiniz.
Doğru, tabii, evet.
Bize bunlardan bahsedin. Yani ne, nasıl başladı ve hani hatta yani lige girmeyeceğiz bile demiştiniz bir ara.
Doğru, evet.
Yani biz bu aşamalara kadar büyük çabalarla getirdiğinizin farkındayız. Bundan biraz bahsedebilir misiniz bize?
Ee, Sayın Valimin e, destekleriyle lige katıldım.
Evet.
Lige katıldım. Yoksa lige katılmayacaktık zaten, mümkün değil. Pandemiden çıktık. Hiçbir destek yok. Ee, maddi destek olmayınca mecbur gir, e, girme durumumuz olmadı. Girmeyecektik. Sonradan e, Vali Bey e, kulübemizi tuttu sağ olsun. Malzememizi aldı, destek verdi. Bir miktarda maddi destek verdi. Fakat tabii ki karşımızda birçok takım var. E, belediye destekli, ondan sonra valilik destekli, e, iş adamlarının desteğiyle birçok e, avantajları vardı. Bizden e, üç dört adım ileridelerdi. Ben tek başıma kaldım zaten. Sonradan hiçbir destek, hiçbir yerden destek alamadım. Takımı da son bir hafta içerisinde kurduk diyebilirim. Antrenman yapıyorduk ama e, çok sayıda sporcumuz vardı. Fakat hepsi küçük yaşlarda. Altyapıyı hazırlamaya çalıştık. Sağ olsun e, iki tane hocam var. Sait hocam var. Çok tecrübeli Sait Kaya. Necat Akça, e, Gökçedağ arkadaşım var. Çok iyi bir antrenör. Profesyonel futbolcu zaten. Oradan gelme. E, mümkün olduğu kadar eldeki malzemelerden e, takımı çıkarmaya çalıştık.
E, aslında çekilme kararı da aldık. Sonradan e, baktım, dedim ki Osmaniye'deki kızlar çok baskı yaptı yani bize, e, illa hocam girelim falan dediler, başkan dediler. Bunun üzerine ben dedim ki götürebileceğim yere kadar götüreceğim dedim ve bu şekilde e, son şu bir haftada takımı kurduk ve sahaya çıktık. E, tabii mağlup olduk ama iki sıfır. Kalecimizin de şu anda parmağı kırıktı. O durumda sağ olsun çok e, süper bir başarılı bir e, performans göstererek iyi bir e, kalecilik yaptı. Birinde hatta kendi kalemize attık. Bir de penaltı kurtardı. Parmağı kırık kırık oynadı şu anda. Parmağı kırık. E, biraz sonra hastaneye götüreceğim. Üç gün önce kırılmıştı. Onu tedavi ettireceğim. Durumumuz bu yani. Şu anda hiçbir maddi desteğimiz yok. Önümüzdeki hafta Ordu'ya gideceğiz. İnan yani <laughs> yani kıpırdayacak halimiz yok yani.
Peki hocam, yani bir ligi götürebilmek için veya belli bir noktaya taşıyabilmek için takımın maddi şeyi ne kadar? Çünkü yani bir taraftan Osmaniyespor mesela üçüncü ligde mücadele ediyor. Ona bir destek var, söz konusu, destek söz konusu Sayın Valimizin. Size de elinden geldiğince destek olmaya çalışmış.
Evet, doğru.
Yani size ne kadar bir destek olunduğu zaman bu ligi rahat bir şekilde e, idame ettirebilirsiniz, götürebilirsiniz?
Ve başlangıçta ben e, Sayın Valime de söyledim. Yani yüz bin lira bir olsaydı yüz, yüz bin lira civarında bu takım direkt e, bir üst lige çıkardı. Birinci lige çıkardı. Ama şu anda çok geç kaldık. Hiçbir maddi destek de olmayınca ancak bu e, zaten bizim ligde şu anda düşme yok.
Evet.
Hani e, bir alt lige düşme yok. Birinci lige çıkma yükselme vardı. Altı tane takım var grubumuzda. İki takım direkt çıkacak. Üç dörtte playoff oynayacak. Ha şu anda diyeceksin ki imkan yok mu? Var. Birkaç tane transfer yaptığımız zaman zaten bekliyor sporcular ama maddi gücümüz olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz. Ha onları yapmış olsak yine playoff oynarız, yine bir üst tura çıkabiliriz. O imkanımız var. İnşallah yani e, destek olursa da bilmiyorum, bakacağız artık duruma.
Bir de hocam e, işin şu tarafı var. Yani belki taraf, e, izleyenler bilmiyordur ama yani bu insanlar sahada mücadele eden kızlar öyle zengin insanların çocukları da değil. Hepsi fakir, fukara e, çocuklar.
Yo, yo, evet.
Yani e, değişik bir, e, farklı bir atmosfer ayrıca. Yani amatör lig oynanıyor, gençler ligi oynanıyor, profesyonel lig oynanıyor ama Kadınlar Ligi'nde mücadele eden tek takımımız var şu an.
Evet, doğru.
Yani bu anlamda e, baktığınız zaman tribünleri nasıl gördünüz? Yani tribünlerde de bir heyecan vardı, bir destek vardı.
Vardı, evet.
Yani e, takımımız tamam hazır değil ama e, ayrı bir seyir zevki de verdi ayrıca. Yani bu anlamda beklentiniz neler?
Doğru, evet.
Neler bekliyorsunuz bundan sonraki süreçlerde?
Vallahi bize destek olursa, bize kesinlikle destek olunsun şu anda. Biz bir üst lige yine çıkarız şu durumda bile. Hani ilk maçımız olmasına rağmen evimize girmemize rağmen yani mutlaka az bir şey bir destek olsun, biz çıkabiliriz. Dediğim gibi yani oraya gideceğiz yok. Şu kızlarımızın bir tanesini kurtarsak Bir tanesini hayata yani kazandırsak o bile yani bir yüz bin lira değmez mi? Bir sporcu yani bir genç kızımız bir yüz bin liraya değmez mi? Şurada en azından e, kadroda şu anda on sekiz kişi var. Yaklaşık e, otuz kişi de antrenmana gelen var. otuz tane de genç kızımız antrenmana geliyor. Hani küçük yaşlarda, on yaşında, on iki yaşında, lise bir, lise iki, lise üçte. Bunlardan üç beşini kazandırsak Osmaniye'ye o bile büyük bir nimet diyebilirim.
Hocam bundan sonraki süreçlerde e, başarılar diliyoruz. Sizin her zaman yanınızdayız.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, sizler sizlerle uğurluyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, ben bir iki kelam daha edeceğim. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Başarılar diliyoruz. Evet, Resul arkadaşımla beraber bugün e, sizlere Osmaniye e, Kadın Futbol takımımızın e, Giresun karşısındaki mücadelesini e, yansıtmaya çalıştık. E, yani sizler de izlediniz, e, dinlediniz, görüyorsunuz. E, üzücü bir durum. Yani e, belki de birçok dünyanın parasını harcadığımız e, bazı noktalar var. Burada e, kamuoyunun önünde bunu söylemek istemiyorum ama e, kadın futbol takımımızı, bu gençlerimizi desteklememiz lazım. Yani gördüğünüz gibi yüz bin lira e, gerçekten fazla bir meblağ bir para değil. Karşılanmayacak bir şey değil. E, lütfen bu takımımıza destek olalım. E, ve e, daha ileri liglere e, takımımızı taşımak için bu mücadelenin yanında olalım diyorum. Biz e, basın mensupları olarak e, işte kadın futbol takımımızın her zaman yanında olacağız. Teşekkür ediyorum. Takımımıza da başarılar diliyoruz.